Abi bir şey daha anlatabilir miyim?
Anlat.
Yine arkadaşların gazıyla bir TikTok videosu çektim abi. Video milyon falan izlendi abi. Köyde dedemin keşfetine çıkmış.
Deden niye keşfeti var lan köyde?
Abi köye bir gittim. Köyde herkes beni konuşuyor. Normalde iki yüz lira bayramda para alırdım. Bu sefer bir bin liraya yakın para aldım.
Bak senden küçük, on sekiz yaşında.
Sarışın.
Her yaşa da uyum sağlayabiliyorum bu arada, sıkıntı yok.
Gördün değil mi? Forvet.
Futbolcuyum bu arada, forvetim.
Vallahi spor amatör ilgilenmiyorum.
Evet, bu teyzeyi boş ver. Bu problem bir teyze. Belli ki senin zaten yoluna amcalar teyzeler çıkar bu kafayla giderse. Bir buçuk çarpı aldın, kime veriyorsun?
Gelirken o Zeki abiyle Faruk'la geldim. İkisi de seni arabamla bırakırım dedi. Faruk abinin arabası yokmuş.